8 Kasım Ay tutulması Boğa burcunda gerçekleşecek ki biz bu yayını yapmadan önce İzmir'e geçmiş olsun. İzmir'de inanılmaz hissedilen bir deprem gerçekleşmiş.
O da şöyle, aslında 4.9'du değil mi? Doğru hatırlıyorsam eğer.
5.1.
5.1. Aslında bu deprem çok öyle korkutulacak bir deprem değil ama yeryüzüne yakın bir yerde olduğu için hissetme ölçüsü var bir de. Şimdi hep derler ya İstanbul'da işte Marmara'da fayları konuşurken şu fay şöyle şurada kırılırsa 7 şiddetinde deprem olur ama hissedilen 9 şiddetinde olur diyor mesela.
Evet.
İşte zaten ürküten, korkutan ve endişeye sevk eden kısmı da burası. İzmir bunu yaşadı.
Evet, onu yaşadı ve benim takipçilerimden aldığım bilgiye göre inanılmaz sesli, gürültülü ve şiddetli bir deprem olmuş.
Hı hı. Uykularından uyanmış insanlar.
Evet, arkadaşlarım da öyle söylediler. Ve bu tutulma depremleri biraz daha tetikleyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü aynı gün Boğa burcunda bir de dolunay var. Toprağı da temsil ettiği için yani toprak vurgusu, tarım vurgusu ve aynı zamanda ekonomi vurgusu. Yani fiyatların 2 katı, 3 katı daha zamlanması, banka sistemleri, ekonomik sistem dünya genelinde ekonomik sistem ve aynı zamanda depremleri konuşacağımız anlamına gelebilir. Dünya çapında, Türkiye demiyorum ama dünya genelinde önemli depremler ve volkan patlamaları artık da yavaş 2023'e doğru da aslında soğumayı konuşmaya başlayacağız. Şu anda biraz daha hava sıcakmış gibi gelebilir bize ama soğumaya doğru da gittiğimizi söyleyebilirim Emrah.
Evet.
Kısa ve öz olarak.
Bu ay tutulması 8 Kasım'da olacak. Saat 14 civarı Türkiye'de görülebilecek.
Evet.
Bir saate yakın sürecek.
Evet.
Bu detayları da bizi izleyenlerle paylaşalım. Ay tutulması genel olarak yıl içerisinde iki kez görülüyor arkadaşlar. Bu özel durumlarda ay tutulmasının hiç görülmediği ya da 3 kez gerçekleştiği durumlarda olabiliyor diye not almışım. Onu da paylaşayım.
Evet, o zaman şöyle söyleyelim. En önemli tutulmalar 2026 ile 2027 arası. Şöyle hem 5 tutulma 2026 yılında hem de 2027 yılında 6 tane tutulma gerçekleşecek.
Bir yılda.
Evet, bir yılda. Normalde bir o zaman şöyle söyleyelim. Bir yılda 2 güneş 2 ay tutulması, yani 4 tane tutulma gerçekleşiyor.
Hı. Evet.
Ama 2020 yılına geldiğimizde hem deprem hem de virüsle mücadele ettiğimiz dönemde 6 tane tutulma vardı. Şimdi 2027 yılında yine 6 tane tutulma geliyor ve bu 6 tane tutulma 2030'a doğru giderken çok belirleyici bir tutulma olduğunu, öncesinde de beşer tutulma olduğunu söyleyelim. Yani son yılların 2030 çeyreğine giderken de zorlayıcı dönemlerin geldiğini ama Türkiye'nin de 2025'ten sonra her zaman söylediğim bir şey vardı, uçuşa geçeceğini söyleyebilirim. Bu vurguyu tekrardan yapmak istiyorum.
Ama bu uçuşa baltayı vuracak olan şey de senin söylediğin iddian, öngörün, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
2029-30 yılında bir büyük deprem İstanbul'da.
Evet, Yani
Sen bu tutulmaların akabinde bir büyük deprem bekliyorsun.
2029 ila 2031, yani hicri olarak 1453'ü verdiği dönemde İstanbul'un fethedildiği, yani aslen gerçek anlamda fethedileceği dönem belki de 1453 Hicri olarak 2029 ile 2031 arası olması gerekiyor. O dönemlerde İstanbul'u gerçekten ciddi bir sıkıntının beklediğini söyleyebiliriz. Öncesinde de var. Öncesinde de var. İstanbul'un özellikle 2024 ile 2027 arasında da var. Ama en büyük krizin deprem anlamında 2029 ila 2031, tabii ki Allah korusun.
Hı hı.
Sadece bir öngörü olarak burada kalsın, gerçekleşmesin ama bu dönemlerin, döngülerin önemli olduğunu söyleyebilirim.
Hı, tabii. Evet, mutlaka. Yani Allah eğer bir sistem yaratmışsa bu sistem biz hiçbir zaman boşuna yaratılmış diye düşünemeyiz. Bir sistem var, bir matematik var.
Aynen.
Bu matematik kurgu içerisinde de bizler Neslihan Hanım gibi yıldızlar üzerinden öngörülerde bulunmaya çalışan insanlar varsayımlarda bulunuyor. Dileyelim ki gerçek olmasın. Arkadaşlar bu arada bu tutulmalarla ilgili bilimsel bir veri yok. Bunu da altını çizelim. Yani ay tutulması oldu, güneş tutulması oldu, ha deprem olacak ya da işte olmayacak, böyle bir veri yok.
Yok. Hayır, hayır.
Ama tabii hani rastlantı diyoruz ya, tevafuk diyelim biz ona.
İstatistik olarak
Ama mantıken de bir kurgu yapabiliriz. Sonuçta orada bir tutulma var. Çekim, evet.
Kombinasyon, aslında şunu söyleyebilirim bir astrolog olarak, o andaki gökyüzünün diğer gezegenlerle olan kombinasyonu. Yani sadece ay tutulması değil, ay tutulmasının yanındaki diyelim bir Mars varsa, işte bir Uranüs, evet orada bir dizilim var.
Evet, bir dizilim var orada.
O dizilim varsa anlıyoruz ki bu dizilim yıkıcı bir deprem yapma olasılığı var.
Çünkü çekimi etkiliyor.
Çekimi etkiliyor ama şunu söyleyeyim, istatistik olarak söylüyorum. Biliyorsun ki istatistik çalışmaları yapıyorum zaman zaman. Hani %40 oranında tutulmalar etkiliyor. %60'lık bir etkilemesi yok. Ama burada işte o %60'lıkta da kombinasyon önemli.
Hı hı.
Yani kombinasyon dizilimi güçlüyse 1999'daki gibi bir depremi konuşabiliyoruz.
Hı hı.
2020'deki İzmir'deki bir
99 depreminde bir hafta önce bir güneş tutulması olmuştu.
evet,
O tam tutulma mıydı?
tam tutulmaydı.
Bu seferki mesela evet, tam tutulma.
Türkiye'den gözlenmişti.
Ben hatırlıyorum onu. Yani güneş tamamen kapanmıştı. Ama bu seferki olan mesela küçük kısmıydı.
Evet. Kısmi.
Tam güneş tutulması değildi. Biraz fazla yaygara koparıldı ama bir de o dönem sanki dizilim de vardı.
Hı hı.
Ciddi bir dizilim de vardı o tarihlerde.
Şimdi evet, Mars vardı devrede.
Burada öyle bir şey yoktu bu.
Burada öyle bir şey yok. Şimdi herkesin yorumlaması farklı. Yani biz diyoruz ki mesela bazılarımız benim gibi ufak tefek depremler yapabilir. Ama yıkıcı bir deprem etkisi yapabilmesi için gökyüzünde aynı zamanda ciddi bir kombinasyon olması gerekiyor.
Hı hı.
O kombinasyon varsa evet çok riskli ve Türkiye'den gözlemlenen, yani tutulmalar hangi ülkeden net olarak gözlemleniyorsa En çok o ülkeyi etkiliyor ki 99 depreminde yaşadığımız gibi.
Etkiliyor. Bunu gördük.
Gerçi onu HAARP çalışması olduğunu da söyleyenler de var ama birçok spekülasyon var o konuda ama şimdi tutulmanın Türkiye'den net olarak görüldüğünü, kombinasyonun çok güçlü olduğunu söyleyebilirsek ki deprem zaten bizim gerçeğimiz, sorunu depremde değil de aslında yapılaşmada olduğunu da düşünürsek eğer kombinasyon güçlüydü ve tutulma Türkiye'den gözlemlendi.
Ama onunla ilgili evet.
Aslında ben geliyorum da dedi. Hani havanın değişimi ani, bir anda ben mesela o gün fındık tarlasının yandığını biliyorum. Bir anda güneşten ve karıncaların kümeleştiğini, işte hayvanlarda bir asileşme olduğunu.
Depremden önce.
Evet, depremden önce. Yani hayvanlar reaksiyon veriyorlar bu konuda. Doğa da reaksiyon veriyor. Bir şekilde ben geliyorum diyor zaten deprem. Gökyüzü de bunun kombinasyonunu veriyor diyebiliriz sevgili dostlar.
Kadir Sütçü, deprem tahmincisi. Biliyorsun karıncalar üzerinden çok ciddi verilere ulaştı.
Hı hı.
Şimdi sistemi çoğalttı o. Karıncaların yanında bir de deprem tesisi var onun.
Hı.
Teknolojik imkanları da kullanıyor. Havayı kullanıyor, meteorolojiyi kullanıyor.
Hı hı.
Ciddi sonuçlar elde ediyor. Dediğin olayları da o da gözlemlemiş. Zaten böyle başlıyor bu işlere.
Hı hı.
Hikayesi müthiş. YouTube kanalımızda var arkadaşlar. Kadir Sütçü ile olan videomuzu mutlaka izleyin bu bağlamda.
Ben mesela bununla ilgili bir araştırma yapmıştım. Çin'de 7.5 şiddetindeki depremden önce kimi saatlerin durduğu, kimi saatlerin yelkovanların ters gittiği, kimisinin duvardan düştüğü, işte karıncalarda kümeleşme, kargalarda hareketlilik, martılarda ters yöne uçma ve en önemlisi bulutlar. Ben mesela bulutlara çok bakarım. Bulutlar normalde, yani benim gözlemime göre bana doğru gelmesi gerekirken şöyle bak izlediğimizde eğer ters yöne doğru gidiyorsa mesela o gün şöyle, bugün bir terslik var. Ya doğa, işte bir yağmur, bir sel.
Onunla ilgili işte Kadir Sütçü şunu söylüyor. Yani deprem olmadan önce bir enerji açığa çıkar.
Enerji, evet.
O enerjinin açığa çıkması sebebiyle o güçlü bir enerji olduğu için bulutları, o Sütçü bulutları diyor, bulutları oraya sokmaz diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada zaten depremi bekleyeceksin diyor.
Hı hı.
Bence videomuzu izlesinler. Orada Kadir Hoca çok güzel anlatıyor bunları.
Evet. Evet.
Süremizin de sonuna geldik zaten. Biz daha konuşuruz seninle, konuşacağız da.
Evet. İnşallah.
Arkadaşlar bu detaylara devam edeceğiz. Masamız dolu.
Hı hı.
Konuşacağımız çok şey var Neslihan Sultan'la sizinle paylaşmak istediğimiz. Çok teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Seni burada misafir etmek büyük şeref, büyük onur.
Çok sağ ol. Ben teşekkür ederim.
Tekrar burada misafir edeceğiz seni.
İnşallah.